Herkese merhaba. Ee, bu projede basit bir e, sigorta otomasyon projesi yaptık. Bu projeyi şimdi sizlere göstereceğim. Bu proje üç bölümden oluşuyor. Birincisi müşteri bölümü, sigorta bölümü ve poliçe bölümü. Ee, ilk başta müşteri bölümüne bakalım. Müşteri bölümünde müşteri ekliyoruz, güncelliyoruz ve siliyoruz. üç tane bilgi istiyor. Müşteri adı, soyadı, numarası ve adresi olarak. E, adı soyadı diyelim. Eklenmemiş diye girelim bir tane. Ve bir de adres girelim. Böyle kayıt e, ekleme işlemi bu kadardı. E, tekrardan çift tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi bilgilerimiz text box'lara yerleşiyor. Volkan Aktürk'e çift tıkladık ve bilgileri gösterildi. Siliyoruz ve siliyor. Daha sonra burada da numara güncelleyelim. Güncellediğim zaman güncelleme işlemi yaptı. Müşteri ekleme bölümü bu kadardı. Diğer bölüme bakalım. Sigorta bölümü. Burada ise sadece sigorta türü belirleniyor. Ee, bir tane sigorta türü ekleyelim. Deneme iki diyelim. Ekledik. Kayıt işlemi başarılı dedi. Seçtik. Bunu deneme yirmi iki olarak güncelliyoruz. Güncelleme işlemi başarılı diyor. Daha sonra bir de silelim. Gördüğünüz gibi silme işlemi de tamam. Sigorta bölümü bu kadardı. Kapatıyoruz. Ve poliçe bölümü var. Burada poliçe bölümünde e, combo box'larımız var. Bu combo box'larda kullanıcılar yani müşteriler gözüküyor. Buradan kullanıcı seçiyoruz. Daha sonra sigorta türünü seçiyoruz. Poliçe başlangıç e, giriyoruz. Herhangi bir tarih yazalım. Ve poliçe bitiş diyelim. O da fiyatı da bu şekilde yazdıktan sonra ekleme işlemi yapıyorum. Ve kayıt başarılı diyor. Daha sonra bu kayıt üzerinden bir güncelleme yapıyoruz. Müşteriyi Yasin olarak güncelliyoruz. Güncelleme işlemi başarılı diyor. Daha sonra kullanıcıyı siliyoruz. Silme işlemi de başarılı diyor. Ee, bu işlem bu kadardı. Yine iki tane kullanıcımız var. Burada müşterileri silmiyoruz. Direkt poliçeyi siliyoruz. Tekrar bir kayıt ekleyelim. Poliçe başlangıç diyelim.
Fiyat bölümüne e, sadece rakam girebiliyoruz. Harf giremiyoruz. Şu anda mesela deneyelim. Harflere tıklıyorum. Herhangi bir giriş yok. Ama rakamları tıkladığım zaman gördüğünüz gibi giriş yapılıyor. Tekrardan bir ekle diyelim. Kayıt işlemi başarılı dedi. Evet, bu kadardı. Ee, veri tabanını gösterelim. Veri tabanında ise şöyle düzenleyeyim şuraları. Veri tabanım Sigorta D B diye bir veri tabanı ismi. Daha sonra bu e, veri tabanında üç tane tablo var. Müşteri, sigorta, poliçe olarak. Müşteri tablomuzda müşteri I D, müşteri ad soyad, müşteri tel ve müşteri adres olarak e, dört tane sütun var. Satır var. E, şimdi bunların verileri de bu şekilde integer yapıyoruz müşteri I D'yi. Diğerleri text box yani string ifadeler oluyor. Ee, tekrardan müşteri I D'yi de primary key olarak ayarlıyoruz. Sigorta bölümünde ise yine iki tane veri var. Bir tanesi integer, diğeri string olarak. Tekrardan burada da sigorta I D'yi de primary key olarak ayarlıyoruz. Ee, burada işlem tek tek kendisi artıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şurada identity işlemi var. Buradan normal burası no olarak geliyor. Şöyle şuraya tıkladığımız zaman is identity dediğimiz zaman bunu e, yes olarak çeviriyoruz ve birer birer artım yapıyor mesela burada. E, bir bir dediğimiz zaman birer birer artar. Daha sonra bu işlem de bu kadardı. Poliçe tablomuza bakalım. Burada gördüğünüz gibi verilerimiz bu şekilde. Poliçe fiyatı integer. Bu başlangıç ve bitiş tarihlerini de string olarak ayarladım. Bunu e, datetime de yapabilirdik. Ben bu şekilde istedim. İsteyen datetime yapabilir. Veri tabanımız da bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.